Şimdi hoppa. Şimdi şurada bu topluyor. Sen de topluyorsun. Güzel. Aferin lan size. Bu yulaf lazımdı. Yulaf topluyor. Güzel. Tarlaları büyütsem mi biraz acaba? Zaten bunlar bozulmuyor. Şuraya bir tarla daha mı yapsam lan? Bakalım. Şuraya komple bir tarla yapayım. Boydan boya. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Aşırı mantıklı. Bu arada platform tahta kaldırım neymiş lan? 2000. Sadece taslak 2000. Yuh. Oğlum bunlar ne bu kadar? Ayrımlı tahta kaldırım. Çok para lan. Ben köprü 2500. Neyse neyse neyse. Çiftçilik. Arazi. Bak şimdi bak bak. Şuradan şuraya kadar kocaman bir tarla yapacağız. İzle. Nasıl? Nasıl yapacağız lan? Olmuyor. Bak sahil boyunca yürüyüş yolu yapacağım. Bak izle şimdi neler yapacağım ben, dur. Ama önce şu çiftçilik işini çözmemiz lazım. Şuradan başlatsak. Dönmüyor değil mi? Ya nasıl engeller var ya? Ha şey kapatıyor.
Bunu yaptım. Şuraya ne yapacağım? Hiçbir şey. Şuraya da bir şey yapmam lazım daha sonra. Benim amacım zaten şu taşları, kayaları bitirmiş olmak da buradan. Yol mu yaparım acaba? Düşüneyim. Suyun kenarına şöyle tarla. Mis. Suyun içi ne oldu lan? Bir dakika ya. Maden yok edemiyor muyuz? Neyse. Sen şimdilik dur o zaman. Benim at gelsin. Şimdi nerede bizim adam mesela? Geri geliyor. Çok saçma ya. Üretim ne oldu mesela? Tamam, hemen bakalım. Hemen bakalım. Bugün 2 demir çıkarmış. 1 bakır çıkarmış. Bir de oğlum gene de iyi çalışmışlar. Oğlum 135 tane ne kullandınız oğlum bugün ya? Benim şeye gitmem lazım. Roberta mıydı? Neydi kadının ismi? Gel. Hı, Roberta duruyor.
Hello there.
Hello.
Tamam. Bunu da ayarlıyoruz.
So long.
Şimdi doğru uyumaya. Şu sonbaharda da iyice kütük biriksin de benim bayağı şey yapmam gerekecek. Neydi o? Yakmalık odun. Hatta biraz yapayım. Yakmalık odun işi sıkıntı ya. Önceden yakmalık odunu elinle üretebiliyordun. Onu kaldırmışlar. Ne güzel yapıyordum elimde. Hemen atıyordum şeye geri. Atla niye gitmediysem. Oha, üşümeye başladım. Bizim madenci gidiyor mu? Yok, hiç de bir yere gittiği yok. Yapsam mı lan bu kadar? Tüm kütüğü harcayacağım.
It's biting cold.
Yuh. Deli gibi yaptım şu an var ya. Bu sırada bazı eşyalar alındı. Ona ne demek lan? Şşş. O ne demek lan? Umarım şeye gitmiştir. Depoya.
Oğlum ya. Gitti. 180 tane kütük gitti. Aa, gitmemiş. Oh be. Oğlum aklım çıktı ya.
I should better warm myself up.
Bak siz niye çalış? Dur bakalım. Niye olmuyor oğlum? Yaptığım yere tüküreyim. Tam ucuna yapmışım.
It's time for a beverage.
Ya ben gerçekten kafam hiç çalışmıyor ya. Gel.
Onward! Move on!
Nerede salak salak işler var bizi buluyor.
I need more clothes or some fire.
380 kiloyu herhalde götüremem. De 200 kilo taşırım ya. 72'de koyu çorba mı var şeyde? Yapmıyorum ha. Allah'a yapmıyorum.
It's time for a beverage. Giddy up!
At bunları.
Kışın yapacağım hepsini. Şimdi ben doğru şu gıda deposuna bir girelim.
Let's go.
Burada ne alemdeyiz? Hoppala. Kuzu dili. Geç geç geç. Lahanalar ne alemde? Lahanayı azaltmışız bayağı güzel. Pancar harcamamız lazım. Pancarı harcamak lazım. Sebzeli çorbamız var mı? Var. Oğlum bunlar kötü olacak ya. Ver biraz şundan. Armut diyoruz anasını satayım. Nerede at gel. Robert'e gidiyoruz yine, gel. Siz de çalışın lan. Siz niye çalışmıyorsunuz oğlum? Soğuk diye mi çalışmıyorsunuz? Bana mı öyle geliyor? Ha, önce burayı yapıyorlar.
Let's go.
Sen nereye gidiyorsun lan? Bu kim?
I need more clothes or some fire.
How are you?
Henrika. Henrika sen necisin? Ham madde çıkarımı. Madenci. Oğlum ne alaka? Nereye gidiyorsun sen? Madenci sen nereye gidiyorsun? Buradan. Bu yoldan mı gideceksin? Yok. Günaydın canım.
Hello there.
Tabii ki de bakabilirsin.
Only the best products here.
Ama önce attan eşyaları getirmemiz lazım.
Have a good day.
Şu 72 tane koyu bineğinden çok uzaktasın.
Hello. Want to see my wares?
Armut iyi fiyattan mı gidiyor lan? Yok, ben armutu 1.2'ye veriyorum. O bana 4.8'e satıyor. Neyse. Şimdi burada para eden ne var? Şarap. Oğlum bak, benim şarap yapmam lazım. Bira falan yaparsam. Ha. Şarap için de bir dakika dur.
So long. Hello. How do you best goods in the realm?
Dur dur.
You do.
Tavernadaki şarap.
Take care.
Taverna neyden açılıyordu? Teknolojiye gel. İnşadan mı geliyor? Yok. Çiftçilikten mi gelecek acaba? O nereden gelecek bu? Üretim. Çok mu puanı? 10.000. Daha 3000'deyim ben ya. Bu ne lan? Dekorasyon lan. Bana para lazım. Para para. Sade börek. Börek. Fiyatını söyle. 20. Çöp. 30. 50. Para eden... Oğlum ya. Yulaf böreğini aldık kafama ya. Salak buradan gidiyor.
Ufak balıkları yakalamak için kullanılır. Tamam, seninle işim bitti. Dursan. Ver lan. Ne eşyan var lan güzel.
Hello. Only the best products here.
Parfüm. Çok pahalı diyorum bunlara ya.
See you around. How can I help you?
Sana ne aldım? Gel. Sana bir şey aldım. Yuh!
Children shouldn't play with fire, but you should do that to warm yourself up.
So long.
I'm freezing.
Şu ateşi yakın. Neyse.